Bugün Perşembe, Cuma'ya bağlayan gece ve dosta doğrunun saati. Efendim dosta doğru, dosta doğru yürürken, dosta giderken hep beraber Rabbim bizi orada buluşturur cennetinde. Refikül Ala'ya ulaşan mümin ruhları berzahta cennete benzer bir alemde, berzahın ötesindeki mahşer aleminde de cennetinde bir araya getirir inşallah. Bugün çok konu var elimde. Birçok mevzu var. Bunları tek tek konuşacağız. Özellikle herkesin çok merak ettiği ve her birimizin yaşayacağımız bir şeyi şöyle detaylandırıp konuşacağız ki herkes her şeye hazır olmalıdır. Efendim, ölüm nedir? Ölüm bir yok oluş mudur? Bir şekil değiştirme midir? Ölüm bir vuslat mıdır? Ölüm bir buluşma mıdır? Ölüm kimler için bir vuslattır, kimler için bir azaptır? Kimler için bir müjdedir, kimler için ise hakikaten bir felakettir. Çünkü hayat, hayattan ibaret olsaydı, bugünden ibaret olmuş olsaydı, diyecektik ki geldik, yaşadık, öldük, gittik, yedik, içtik. Sonunda <laughs> yaşadık, gittik. Ama hayat bundan ibaret değil. Hayat bir başlangıçtır. Her doğan o başlangıcın içindedir ve her doğan rehindir. Neyin rehinidir? Allah'ın vereceği kararın rehinidir. Onun için emanet diyoruz her şeye. Ömür emanettir. Evlat emanettir. Hayat emanettir. İyilik emanettir, kötülük emanettir. Bütün bunların farkında olmak da emanetin farkında olmaktır. Emanet denince akla hep ne gelir? Sana bunu bıraktım, şu bir iki kilo portakalı bıraktım, biraz sonra biri gelip alacak, o emaneti ona ver veya şu parayı şuna ver. Emaneti bundan ibaret zannettik ama emanet bu değil sadece. Hayatla ilgili her şey emanettir. Aklın başına geldiği günden bu yana ölünceye kadar hayatın tümü bir emanettir. Çünkü ondan dolayı her biriniz çobansınız ailenizin, ailenizi e, kurda karşı koruyan bir çoban gibisiniz. Kullukum ra'in hadisi onu ifade ediyor. Her biriniz çobansınız ve sorumluluk noktasında size düşeni yapmak, yapmakla mükellefsiniz diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Peki ölüm olayı nedir hocam? Ölüm bir şekilden başka bir şekile geçiştir.
Şu bedene hareket veren kaslar ve kemiklerdir. İç organlar vesaire. Hepsine hayat vasfı veren, hayat, onu hayata kavuşturan şey ruhtur. Hocam ruhun şekli var mı? Bilemiyoruz. Çünkü peygambere ruh hakkında sorulunca diğer bütün eski peygamberler de ruh hakkında ve yeselûneke anir ruhi kulir ruhu min emri rabbi ve ma utitu minel ilmi illa kalila. Sana ruhu soruyorlar Muhammed, de ki ruh Allah'ın emrinde olandır. Yani kontrolü ve detayı Allah'ın elinde olandır. Bize o konuda az bilgi verilmiştir. Peygamber az bilgi verilmiştir diyorsa, sorumluluk kadarınca bilin diyorsa öyle bilmek lazım. Peki şu kaslara, vücuda, yani bunun tıbbi izahı ayrı. Ölüm olayı şudur dersiniz. Ama dinen ölüm olayı, ölümle sonuçlanan olayın başlangıcı insanın ruhunun bedeninden yavaş yavaş çıkıp sıyrılmasıdır. Ruh bedeninden nasıl çıkar? Ruh bedeni terk eder. Biraz sonra anlatacağım. Azrail aleyhisselam yanında meleklerle beraber kişinin yanı başına otururlar. Azrail'in yanında yardımcıları vardır. Ruhu alan. İnsanlara ikramen, saygı itibariyle, hassasiyet itibariyle. Şimdi ya ölüm mü? Ölüm basit bir olay mı zannediyorsun? Bu dünyaya ait her şeyi terk ediyorsun. Ne arabalar kalıyor, ne binalar, ne yemekler, ne içecekler, ne akrabalar, ne kardeşler, ne evlatlar. Ne rüzgar, ne yağmur, ne güneş, ne ağaçlar, ne yeşillikler, ne, ne var, hiçbir şey kalmıyor. Ölüm olayı, hepsini bırakıp gidiyorsun. Görüntüde basit bir şey gibi görünüyor ama acayip muhteşem bir şey bir ölüm. Bir de ölene sorun bakayım. Ne anlatacak? Dili olsa konuşabilse nelerden dem vuracak? İki melek daha oturur ölmek üzere olanların yanına. Kim hocam onlar? O melekler kim? Yani kişinin Azrail'in dışında ve Azrail'in yardımcılarının yanında ölüm meleği ve ölüm meleğinin efendim e, yardımcılarının yanında kimler var? İki melek daha var. O melekler kim biliyor musunuz? Kişinin ölümünde cennetlikse cennete benzer bir hayata, cehennemlikse cehenneme benzer bir azaba doğru onu götüren sorumlulardır. Azap ve nimet melekleri.
Onlar da orada otururlar. Sıralarını beklerler. Ne zaman ki Ezrail ölüm olayını gerçekleştirir, ruhu vücuttan ayırır. Ruhu ve vücudu, vücudu hocaya sorumlulara yükler. İnsanlara düşüyor ya yıkamak, kefenlemek. Ruhu ise beden onlara kalıyor. Ruh ise o iki meleğe kalıyor. O melekler ya yukarıya götürüyorlar, hangine sıra geldiyse, ya aşağı doğru indiriyorlar. Aşağı derken hocam toprağa kazsak mı? Hayır, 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 hayır. İlgisi yok. Berzah alemi, ara alem dediğimiz ara alemin nerede olduğunu ancak bu işin sahibi olan Allah bilir. Bilemezsin ki sen. Bilemezsin. İstediğin kadar kanaat ifade et. Acaba yerin altı kat altında mı? Acaba yerin altında işte lavlar var, altında denizler var, altında e, eriyikler var, madenler var, var, var. Allah bilir sadece. Sanmayın bütün varlık bu alemden, şu dünyadan ibarettir. Acaba galaksilerin, gezegenlerin, yıldızların, o muhteşem kainatın semavat ve arz. Dikkat edin, hep semavat ve arz deriz. Gökler, gök demiyoruz. Gökler ve yerler. Manevi gökler var, maddi gökler var, tabakalar var. Her birinin arasında binlerce yıl var. Arz, e niye peki yer diyoruz? E, çünkü bize göre her yer göktür. Oturduğumuz yere göre dünya sanki yer ve sanki dışındaki her yer göktür. Öyle ifade edildiği için gökler ve yer diye ifade ediliyor. Allah bizi e, onların rahmet meleklerinin kereminden uzak eylemesin inşallah. Aklımıza şu geliyor, şu soru geliyor. Peki hocam, ölmek üzere olan kişiyi saniyenin, salisenin milyonda biri olan rakamlar bile telaffuz ederken zorlanıyor insan. Anında ne görür? Kişi mutlak manada Azrail Aleyhisselam'ı görür ama gerçek veçesiyle değil. Doğrusu Azrail'i kimse gerçek haliyle görmek de istemez. Allah bize müşfik bir kulu Azrail gibi göstersin. Ne demek hocam bu? Dediğim şu, demek istediğim şu. Allah seni seviyorsa, senden razı ise, senin amellerinden razıysa Azrail Aleyhisselam'ı senin en sevdiğin, en güvendiğin, kendini teslim edeceğin bir surette gönderir. Mesela dedeni çok seviyordun. Güzelim sakallarıyla, manevi yüzüyle, ruhaniyetiyle. Nineni çok seviyordun. Başındaki başörtüsüyle, elindeki mushafla, seccade başındaki duruşuyla nineni çok seviyordun. Onun suretinde gönderir Azrail'i. Ki sen endişelenmeyesin, ürpermeyesin, korkmayasın diye.
Ama kötü bir insan isen, en nefret ettiğin, korktuğun, endişelendiğin, ürperdiğin, belki tabirimi hoş görün, tiksindiğin ne varsa o surette sana gö- gönderir ve der ki bundan sonraki alemin böyle işte. Bu bir başlangıç, bu bir dibace, işin başlangıcı. Akabi böyle olacak bu işin. Çünkü sen Allah'ı unuttun, bugün unutulacaksın denir. Azrail aleyhisselam kişinin ruhunu ayaklarından çeker, boğazından ruh alınır, meleklere teslim edilir. Peki hocam, yani e, Azrail aleyhisselam bir anda milyonlarca, yüz binlerce veya binlerce insanın bir kaza oluyor, üç yüz elli kişi birden ölüyor diyelim. Bir otobüs düşüyor, bir anda on kişi vefat edebiliyor. Azrail aleyhisselam hepsini bir anda nasıl alıyor? Şöyle düşünelim. Varlığı, bütün kainatı varlığı bir tepsi gibi düşünün. Her tarafına bakıyor Azrail aleyhisselam. Orada ışıklar yanıyor. Tepsi üzerinde büyük bir tepsi düşünün. Ya çok büyük bir tepsi düşünün. Üzerinde ışıklar yanıyor. Kırmızı ışıklar. Diğerlerde ışık yok. Kırmızı ışıklar öleceklerin haneleri ve öleceklerin adlarıdır. Yerleri, mekanları. Efendim nefes aldıkları, nefes verdikleri yer. Azrail aleyhisselam elini dolaştırır, bir anda hepsi gider. Ve hepsinde Azrail aleyhisselam görünür. Hocam tek olmasına rağmen Azrail nasıl görünüyor? E, güneş tek. Şu anda gökte güneş var ama her yerde bir tane güneş var ama her yerde güneşin etkisi var. Işığı var güneşin, ısıtması var güneşin. Azrail'in tecelli etmesi, görünmesi de öyle değil mi? Aynen öyledir. Şimdi biz internet üzerinden veya bir, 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 e, mevcut olan e, teknik üzerinde bir anda bir düğmeye bastığımızda aynı kişiyi Türkiye'deki herkes izliyor. Bir dizi oyuncusu bir anda binlerce, yüz binlerce yerde görünebiliyor. Halbuki tek bir yerde, stüdyoda veyahut da <laughs> dizinin çevrildiği işte o, o yerde, o mekanda. Ama bir anda milyonlarca yerde görülebiliyor. Azrail Aleyhisselam'ın görünmesi de buna benzer. Bir anda tecelli eder Allah'ın emriyle. Ruhu alır, sahibine iade eder. Peki sevgili hocam, adamdan adama vardır. Yani adam vardır ölürken çok rahattır. Adam var ki hakikaten ıstırap çeker. Doğru. Bazen çok iyi olan insanlar çok ıstıraplı ölüm ölebilirler. Bu kötüydü. Hayır deme onu. Aynı şeye sen muhatap olabilirsin. Sakın ölmüşler hakkında hüküm belirtmeyin. En kötü şey odur. Bu iyiydi, bu kötü. Sen bilemezsin, onun sahibi bilir. Hocam falancanın öldükten sonra çenesi e, kaymıştı, dili çıkmıştı. Sana ne?
Bunları anlatamazsın. Ölülerinizi hayırla yad edin. Bitti. Nokta. Ölmüşler aleyhinde konuşmayın. Nokta. Sağları özer, üzersiniz. Ölü hakkında konuşma. Onun için mesela ölü yıkayıcılarının, ölü yıkayıcılarını gassal diyoruz ya onlara, bu kardeşlerimizin en büyük özellikleri, olması gereken özellikleri konuşmamaları. Ha çok a, güzel bir şey olur, ailesine anlatır. Özel bir durum olur, ailesiyle paylaşır. Ama sokakta, caddede, şurada, burada paylaşamaz. Efendim, ölmüşünüzün gözü e, akmıştı. Olur mu? Fiziksel bir şey. Ruh çıkıyor, vücut o anda e, kaslar işte gevşiyor, şu oluyor, bu oluyor, gözü akabilir, şu olur, bu olur. Tıp olarak. Niye konuşuyorsun bunları? Niye söylüyorsun? Ölmüşlerin, ölünün ailesini üzmenin bir anlamı var mı? Görmeden geç gibi git. Ölünün kötü hallerini değil, iyi hallerini anlat. De ki, hakikaten e, teşekkür ederiz. Allah ölünüze rahmet eylesin. Ne kadar temizdi. Bitti geç. Hazreti Peygamber ölüler hakkında konuşma yasaklıyor. Bu nedenle de itidalli ve düzgün hareket etmek lazım. Peki hocam, bazen çok kötü bir adamdır ama çok rahat ölür. Evet. Belki tövbe etmiştir sen bilmeden, belki ahirete saklamıştır Allah hesabını sen görmeden. Bazen Allah hesabı dünyada sorar, bazen erteler ahirete. Peki ölen kişinin üzerinde görünüp de iyi veya kötü yorumlanabilecek, kendi adımıza yorumlayabileceğimiz şeyler var mı? Kitaplarda şöyle bilgiler var. Kişi bazında değil, genel anlamda. Bu falanca falan şöyle öldü değil. Filanca şu tarz ölüm hayra alamettir. Şu tarz ölüm düşündürmeye, düşündürmeye efendim matuftur veya e, muhtaçtır. Alnın terlemesi iyiye işarettir. Onun için Hazreti Ayşe ne diyordu? Peygamberimizin vefatından önce alnı terliyordu. Bezle siliyordum diyor. İki, gözünün yaşarması iyiye işarettir. Eskiler derler, göz yaşarınca dünyada alacağı kaldı, dünyayı özlemeye devam ediyor, dünyaya hasretle gitti. Bunlar hepsi kanaat bunlar. Doğruluk payı yok bunların. Gözünün yaşarması ee, belki Allah'ın vermiş olduğu nimet karşısında kişinin e, kendisini yetersiz görmesinden dolayı gelen bir e, duygudur. Ne demek yani hocam, biraz da aç bunu. Yani diyelim ki adam e, namazı az kıldı, orucu az tuttu ama çok iyi adamdı. Veya hem namaz ibadet vardı hem de insanlara çok merhametliydi. Verdi habire, habire Allah için verdi. Allah da dedi ki bu kuluma makamını gösterin ölmeden önce. Makamını görünce utandı. Ben dedi bu makamı hak edecek bir şey yapmadım ki dedi. Ben bir vermişim, Allah yedi yüz vermiş. Ben bir adım atmışım, Allah bana daha çok yaklaşmış. Ben bunu hak edecek bir amelim yok. Ben son derece günahkar. Kendine öyle diyor. Ben günahkar, perişan bir adam ama Allah'ın bana vermiş olduğu nimetler karşısında hayret ediyorum diyor. Utancından gözyaşı döküyor olabilir. Belki arzu ettiklerini dünyada yapamadığını anladı son nefeste hasret gözyaşı. Keşke. Keşke gözyaşları var. Ümit gözyaşları var. Dediler ki günahın çok ama iyiliğin de var. İyiliğini Allah günahına üstün kıldı. Ümit ve umut gözyaşları var. Müjde gözyaşları var, korku gözyaşı var. En feci olan o. Dediler ki sen Allah'ı unuttun, iyiliği unuttun, merhameti unuttun. Allah'ın peygamberlerinin nizamını yok saydın. Senin azabın çetindir. Korku gözyaşları birden gözlerinden akabilir.